Evet.
Tamam. Evet kardeşim. <laughs> Bak sporcu kardeşim süreçte kal. Adam ne diyor? Profesyonel adam ya.
Şampiyonlar başarılı olmayı sevdiği kadar süreci de severler.
Süreçte severler.
Aynen.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kickforwin TV'ye hoş geldiniz. Yanımda sürpriz konuğumuz, aslında sürpriz değil artık. Siz de biliyorsunuz kapak fotoğrafından ve zaten paylaştığımız videolardan, sosyal medyadaki storylerden. İsa kardeşim hoş geldin. Antalya'da, kamp için Antalya'dasın galiba.
Hoş bulduk abi.
Maçlara hazırlık için.
Aynen abi.
Burada biz de bu fırsatını bulmuşken ben aylar öncesi de kendisine söylemiştim. Sağ olsun beni kırmadı. Dedim hem gençlere bir tavsiye olarak hem de onun spor hayatında İsa Göçmen kimdir, neler yapar? Ben 10 tane bir soru hazırladım kardeşim sana.
Tamamdır abi, hazırım.
Hem gençler için hem de böyle sohbet havasında çayımızı yudumlarken efsane Ulupınar'da Ozan kardeşimin yerinde bir sohbet yapalım dedim. Ben hemen çok uzatmayacağım. İzleyenleri de çok bekletmeyeceğim. 10 tane güzel soru hazırladım.
Tamamdır abi.
İlk soru şöyle, kariyer ve başlangıç için. Yani spora ilk nasıl başladın? Bu yolculuğa seni iten şey neydi? En büyük motivasyon kaynağın nedir? Yani genel olarak.
Abi her erkek çocuğunda olduğu gibi benim de içimde o dövüş isteği vardı.
Hı hı.
Filmlerde izliyorsun işte neydi Rambo'dur, Jackie Chan'dir, Rocky'dir, bilmem nedir.
Rocky'leri de yakaladın mı? Hı
Yani o dönemlerde abi izliyordum. Ben de özeniyordum her erkek çocuğu gibi. Mahallede işte arkadaşlarla falan kavga ediyorduk kendi çapımızda.
hı.
Ama ben hep bu tekvandodaki o capoeira'daki döner tekmeleri falan çok özenerek başladım. Yani dövüşün öyle bir şey olduğunu zannediyordum.
Hı.
Kung Fu gibi.
<laughs> Çok.
Sonradan başlayınca gerçek dövüşün öyle olmadığını anladım. Onu da sevdim.
Onu da sevdim.
Hatta falan ben o döner tekmeleri falan denerken çok elimi kolumu kırdım yani abi ufakken.
Hepsini denedim. Zaten biraz da sokaktan geldik diyebilir miyiz aslında? Sokak kavgalarında da bulundun mu genelde?
Yani çok öyle psikopat bir tip değildim abi ama gerektiğinde de aynen.
Gençlikte, çocuklukta. Hı hı. Gerektiğinde de oldu. Her çocuk gibi yaramazlığımızı yaptık diyorsun.
Aynen abi.
Bir motivasyonun oldu mu? Hani bir başına bir olay gelir de ya ben bu spora yani profesyonel anlamda geçeceğim dediğin nasıl bir başlangıç itti seni buraya, bu spora?
Ya abi şimdi ben ilk hocamla çalışıyordum. Haftada 2 gün.
Hı hı.
Salı perşembe günleri. Sonra ben ama daha fazla istiyordum. Yani o salı perşembe geçiyordu. Öbür salı gelene kadar içim içimi yiyordu. Hemen antrenman yapmam lazım falan filan bilmem ne. Hocama yaklaşmaya çalıştım.
Hı hı. Hı hı.
İşte diyordum ki hocam ben bir gün daha geleyim. Kızların grubu vardı, ben size yardım edeyim.
İstekli olarak. Ha.
Lapa tutarım kızlara falan filan.
Aynen.
İşte diğer gruba geleyim. Özel derslerini ben vereyim hocam.
Evet.
Öyle böyle. Baktı ben istekliyim, iyi gel dediyse. Bir gün daha, bir gün daha sonra beni özel çalıştırmaya başladı falan filan.
Geldi. Hı hı.
Sağ olsun ilk hocam çok ilgilenmiştir benim tekniğimle.
Kaç yaşındaydın?
O zaman 14 yaşındaydım.
14 yaşında başladın salon serüvenine böyle.
Aynen abi.
Orada.
Hatta tekniğimin iyi olma sebebi de ilk hocamdır yani. Çok ilgilendi. O zaman Hamdi Kuzgun.
İsmi neydi hocamızın? Hamdi Hoca'ya da selamlar.
Buradan selamlar. Hatta böyle şey, o da ben ilk başladığım dönemlerde o benim yaşlarımdaydı.
Hı hı. Hı. Hadi ya.
Salonculuk yapıyordu para kazanmak için.
Genç bir antrenör.
Şimdi o 30 yaşından geçmiştir biraz, 32-33 yaşında.
Aslında genç bir hocaya şeyi tutunup onun da enerjisiyle yürümüşsün ya aslında.
Aynen. Ben 14 yaşındayken o 23 yaşlarındaydı.
Evet, evet. Güzel olmuş.
Şimdi ben 10 yaşlarındayım. O yaşlandı.
Şimdi profesyonel dövüşüyorsun. Vallahi <laughs> yaşlandı.
<laughs> O şimdi MMA yapıyor. Hala daha dövüşüyor.
Vallahi dövüşüyor mu? Maşallah. Çok güzel. Hocamıza buradan selamlar ve başarılar diliyorum. Hemen ikinci soruma geçeceğim. Zorluklar ve engeller üzerine bu sorum.
Kariyerinde seni en çok zorlayan an neydi? Bunu nasıl aştın? Şimdi günümüz sporcularında yani ve bizlerde aslında hala ben de aktif spor hayatıma devam ettiğim için en güzel sorulardan biri bence bu. Yani profesyonel olsun, amatör olsun, nerede zorlandın ve bunu nasıl aştın abi?
Abi şimdi hiçbir sporcunun bir noktada böyle en zorlandığı şurasıdır diyemez. Hep dönem dönem olan bir şeydir bu.
Hı hı. Tabii.
Benim mesela ilk spora başladığım dönemden örnek vereceksem ailem. Ailemin baskısı yapma etme zorla.
Hı hı.
Ben hatta gizlice başladım spora.
Hı. Aile istemedi mi?
İstemedi abi.
Benim de annem istememiş.
Ya hala da istemiyorlar.
Hadi ya.
Yani o zaman ben gizli gizli başladım. Sonra çantamda boks eldiveni görünce aa sen boksa mı gidiyorsun oldu falan.
Hı hı. Hı hı.
Sonra izin verdiler hani bir yıl git hani kendini savunmayı öğren ondan sonra
Sonra bir şeyler olur.
yapma dedi daha. Ben de o zaman işte tamam.
Aidatı kim ödedi salona ilk izin vermezken?
O zaman abi ben harçlıklarımı biriktirerek gidiyordum.
Ciddi mi? İşte bak burası çok önemli abi.
Aynen. Ondan sonra hatta ekstra böyle çalışma işe falan gidiyordum.
İsteyen.
Biraz o zaman 50 lira mı neydi aidat?
Hı hı.
50 lira çok paraydı yani abi 2014'te.
Tabii. Çok para, çok para, çok para. Tabii.
O zaman işte harçlıklarımla biriktiremiyordum bazen gidiyordum ekstra işlere falan çalışıyordum.
Bir şekilde kendi aidatını çıkarıyordun.
Sonra bir sene git dedi. İyi dedim bir seneye aldık.
Hı hı.
Adam devam ederiz ondan sonra. Ben maçlara başladık falan. Sonraki en büyük zorlu süreç de abi psikolojik, mental.
Hı hı.
Şimdi bazen başarısızken, hiçbir şeyin yokken yenilmek çok koymuyor adama.
Tabii, tabii. En zoru bu zaten.
Şeyden dolayı zoruna gidiyor olabilir. Ya benim hayallerim vardı ama yenildim diyebiliyorsun.
Hı hı.
O seni yorabilir ama başarılı bir sporcuysan, belli bir noktaya geldiysen senin ailen, akrabaların, çevrenin beklentisi, senin arkanda seni destekleyen hocan, onun beklentisi.
Herkes izliyor. Tabii.
Yani şimdi benim hocam abi FFC'nin sahibi Cevat Hoca.
Hı hı. Şu an aktif kariyerini o yönlendiriyor galiba.
Ya bir tek hocalığı değil abi benim finansal desteğim de çok sırtlanmıştır yani.
Hı hı. Tabii.
O yurt dışında okuduysam onun sayesinde falan. E şimdi ben o adamın nasıl bir arkamda çıkmış abi bir şeyler yapmam lazım.
Sağ ol.
Benden bir beklentisi var.
Tabii.
Tam beni seviyor ama kara kaşıma kara gözüme de beni bu kadar desteklemiyor. Ben de bir gelecek gördüğü için.
Tabii.
Bu en ufak bir örnek. Kendi ailemin benden beklentisi var. Arkadaşlarımın var. Akrabalarımın var. Çevremin var. Bu beklenti üzerine bir de yenilgi aldığın zaman abi mesela ben Litvanya'daki son maçında kulak zarım yırtıldı.
Tabii.
Elmacık kemiğim kırıldı.
Hı hı.
Psikolojik iyi olmadığım bir dönemde maça çıktım. Sonrasında daha da dibe, daha da boşluğa düştüm. Şunu bilebiliyorsun. Bir yerden sonra tecrübe edince diyebiliyorsun. Bu süreç geçici bir süreç.
Evet.
Tekrar bir hedef koyduğun zaman önüne, tekrar bir maçın olduğu zaman yine antrenmanlara başlarsan, yine işte beslenmenin düzene sokarsan, uykunun düzene yavaş yavaş yapınca bu süreç geçiyor gidiyor yavaş yavaş.
Bunu kendine söyleyebilmek de bence çok önemli.
Geride kalıyor.
Bunun geçici olduğunu hatırlatmak bence.
Ben işte Litvanya'da benim en büyük sıkıntım abi Litvanya'daki dönemimde bayağı sıkıntıdaydım. Çünkü yalnızdım orada.
Hı hı.
Hem gurbettesin, Türk arkadaşlarım çok yoktu.
Evet.
En son Haziran'daki maçımdan sonra böyle daha çok Türk arkadaşlar edinmeye başladım orada.
Evet.
Hani gidip böyle sohbet edip şöyle bir muhabbet edip içimi dökebileceğim kimse yoktu.
Yani kimse yok. Çok önemli ya, değil mi?
Telefondan konuştuğun gibi de olmuyor abi.
Mental destek.
Yanında insan arıyor destek.
Ya ben bunu her zaman söylüyorum yani yan yanayken, beraberken ve telefon bir değil, değil mi?
Yani abi telefondan arıyorsun, özlüyorsun yan yana sarılmak istiyorsun, kardeşim benim diyorsun, muhabbet sohbet etmek istiyorsun, çıkıp gidip kafelerde dolaşmak istiyorsun, kafa dağıtmak.
Tabii. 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 Ne istiyorsun? Yanındaki gibi olmuyor.
Olmuyor yani abi.
O dönem çok sıkıntıdaydım işte. En son en böyle en yakın tarih diyebileceğim o.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında ama biliyordum, diyordum ki bu dönem geçici. Ama ne yapacağım, bir şeyler yapmam lazım ama ne yapacağımı bilmiyorum.
Evet. Evet.
Çünkü bir şeyler yapabilirsin, aklına bir şeyler geliyor ama yurt dışındasın.
Yurt dışındasın ama ne kadar yapabilirsin?
İşler Türkiye'deki gibi değil. Yani burada aklıma bir şey geldi zaman atlayıp çıkıp gidebilirim, bir şey yapabilirim.
Tabii.
Yeni bir işe başlayabilirim.
Evet.
Onun dışında pek bir en büyük sıkıntı geri kalan maddi, manevi problemin dışında maddiyattır. Zaten maddiyat yüzünden de bu
Spor.
psikolojik sıkıntıyı çekiyor olabilirler. Mesela <clears throat> çok başarılı sporcu abi maddiyat yüzünden psikolojik bunalıma giriyor. Yani ben de mesela çoğu zaman girdiğim zaman
Tabii ki de. Tabii ki de. Kim girmez abi? Malzemesi bitmiyor, maçı bitmiyor, hazırlık süresinde beslenmen, yemen, içmen.
onları da geçtim. E abi hep aynı düzen, bir şekilde kendini idare ediyorsun ama bir yerden sonra senin geleceğinin kurtulacağının garantisi yok ki bu işte.
Doğru.
Risk. Tamamen risk.
Doğru. Herkes sıyrılamıyor. Herkes kafayı yukarıya veremiyor.
Herkes o sivriliği gösterip iyi para kazanamıyor bu işten.
Tabii, tabii. O da çok önemli ya gerçekten. Geleceği de bir şekilde kurmak gerekiyor.
Aynen öyle abi.
Eyvallah. O zaman üçüncü sorumuza gidelim. Antrenman düzeni. Gençlerin yine en çok merak ettiği birçok sporcunun. Yani profesyonel seviyede bir sporcu olarak senin yani bir günün tabii ki de bize detay detay anlatamazsın belki. Şimdi nasıl geçiyor? Antrenman, beslenme ve dinlenme dengeni nasıl kuruyorsun? Bir de şunu soracağım bunun harici. Profesyonel sporcular da böyle diyetlerinde açıklar veriyor mu? Her gün böyle Robocop gibi mi yaşıyorsun? Yani hı hı,
Bizim sporda abi açık verebilirsin. Niye? Çünkü sen bir antrenmana giriyorsun, 1500 kalori yakıyorsun bir antrenmanda.
evet.
Bu fitness gibi değil abi.
Bir fitness gibi değil değil mi bizimkisi?
Sen tolere edebiliyorsun yediğin tatlıyı bilmem.
Hı hı.
Tabii yemesen iyidir ama bir de bizim iş tamamen kiloyla alakalı olduğu için, kiloya göre yarıştığın için yani sen o kiloyu çok rahat verebilirsin.
Evet. Tabii. Evet. Kiloyu gördün mü?
Sen gidip bir çikolata yediğin zaman 400-500 kalori senin için bir problem değil. Fitness'ta abi 1-1,5 saat fitness yap. Vereceğin max 300-400 kalori.
Tabii. Tabii.
Ama kickboks antrenmanına bir giriyorsun abi. Sağlam bir antrenman patlat, 1600-1700 kalori bile yaktığımı hatırlıyorum ben abi bir antrenmanda.
İnan. Doğru. Doğru. Yakarsın ya.
E benim yediğim o çikolata bana ne yapacak abi ya da benim yediğim tatlı bana ne yapabilir?
<laughs> Anladım.
Ha maça yakın varsa asla bozmam. Yakın bir tarihte aynen.
Asla bozmazsın.
Hiç bozmazsan senin antrenman performansına da yansır bu.
Genel olarak hı hı. Tabii tabii. Genel olarak yani sabah kahvaltın, öğlen yemeğin, akşam yemeğin düzenin bir oluyor.
Aynen. Temiz beslenmeyi de severim ayrıyeten. Temiz beslenmek beni zinde hissettiriyor.
Hı hı.
Antrenmanlarda performansıma yansıyor. Psikolojik bende.
Fedakarlık yapıyor musun? Mesela maça yakın. Yani elbette yapıyorsun aslında tam bir soru değil de mesela dinlenme. Yani çıkıp arkadaşlarına gezmek mentali mi düşünüyorsun?
O zaten öyle olması lazım abi.
O nasıl yapıyorsun orayı?
Sen çok sosyal bir hayatın olmaması lazım.
O denge nasıl?
Maç döneminde özellikle.
Hı hı. Heh, bu önemli.
Sen o rahatlığa girmemen lazım. Tam tersi psikolojikmen kendini o maça hazırlaman için
Yani konforunu fazla yansıtmayacaksın. Maça hazırsan o an at gözlüğü biraz.
konfor alanından konfor alanı da denebilir ama abi konfor alanından çıkacaksın.
Çıkacaksın. Heh. Doğrusu bu.
Senin şu an bizim bu ortam bir konfor alanıysa benim buraya gelmemem lazım.
Doğru.
Kendimi abi konforlu hissetmemem lazım.
Evet.
Beni zaten o son 1-2 yıldır biraz durgunlaşmama neden olan tek en büyük etken Benim konfor alanından çıkmamam abi.
Anladım.
O konfor alanından çıktığın zaman o vahşilik geliyor sana abi.
Tabii, tabii.
O böyle yırtıcılık geliyor. O zaman ne antrenman seni etkiler, ne sağlam rakip seni etkiler, ne işte bu bahsettiğimiz mental problemler seni etkiler.
Aksar. Tabii. Hı. Hiçbiri etkilemiyor. Çalıştığın sürece okey.
Cebinde param mı yok? Yok dersin, ben bu maçtan sonra vuracağım parayı dersin. Bir gün gelecek dersin. Ondan sonra psikolojik sıkıntı mı çekiyorsun? Ben bunu aşacağım dersin.
Eyvallah.
Masaya vurursun yumruğu, geçersin abi.
Doğru. Çok mantıklı. Çok mantıklı. Çok güzel. Zaten bunlardan da bahsettik ama maç öncesi, önemli bir müsabakadan önce mental ve fiziksel olarak kendini mental özellikle nasıl hazırlarsın? Birçok genç sporcular Türkiye şampiyonlarında, amatörde hemen rakiplerini analiz ediyorlar, kuraya bakıyorlar. Artık her şey sosyal medya çağı. İşte şurada dövüşmüş, bunu kazanmış. Hani ben naçizane fikrim genelde herkesin derim ki yani yaptığı maç bir yıl öncesi, 6 ay öncesi o günün performansı ve o günün mentalitesiyle dövüşmüş.
Ya rakibini bilmek iyidir abi aslında ama böyle çok kafaya takmayacaksın, araştırmayacaksın, etmeyeceksin.
Yani hı hı. Çok.
Rakibini biliyor musun? Ne iyi? Boksu iyidir, tekmesi iyidir, hareketlidir ya da durgundur, sağlam yumrukları vardır bilmem ne.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu bil. İyi antrenman yap. Ben zaten abi iyi antrenman yaptıysam, kendimi formda hissediyorsam gerisi önemli değil.
Çok fazla düşünmüyorsun değil mi?
Kendime özgüven geliyor zaten abi.
Yani o zaman şunu diyebiliriz. Kendine has bir ritüelin var mı diyecektim. Bu ritüel aslında yaptığın antrenmanlara güvencen.
Aynen.
Bitti. Tertemiz abi.
Antrenman bana o özgüveni yüklüyor zaten abi.
Aynen öyle. Başarıya bakış. Yani sence bir sporcuyu zirveye taşıyan şey yetenek mi, disiplin mi yoksa başka bir faktör müdür? Buna ne dersin?
Abi hepsi.
Hepsinden biraz daha.
Aynen. Sen şimdi fedakarlıktan bahsettik.
Hı hı.
Fedakar olamazsan bu işte ilerleyemezsin.
Olmaz.
Sadık kalamazsan, disiplinli olamazsan.
Doğru.
Şimdi neyden bahsediyorduk abi? Bütün arkadaşların gece eğlenmeye gidiyor mesela. Seni çağırıyorlar dışarıya.
Tabii.
Senin bunu bilip ya ben ihtiyacım yok, benim hedefim burası deyip gidip erkenden 10-11 gibi kafayı yastığa koyman lazım.
Doğru.
Sabah erkenden kalkıp zinde bir şekilde uyanıp verimli antrenman yapman lazım. Temiz beslenmen lazım. Akşam ikinci idman için bir daha.
Bir daha gitmen lazım.
Sonra geleceksin tekrar. Ve bu bir günlük iki günlük bir şey değil. Bu düzenli olması lazım abi.
Evet.
Aylarca, haftalarca.
Evet.
Özellikle maç zamanı.
Yani bunu bir davranış haline getirdiğinde zaten yaşam tarzı davranış olduktan sonra oluyor.
Aynen. Yaşam tarzı haline getirmen lazım abi.
Haklısın. Evet, yine güzel bir soru bence. Sakatlık ve geri dönüş üzerine. Yani ciddi bir sakatlık yaşadın mı kariyerinde? İlla ki yaşamışsındır. Yaşadıysan bunun geri dönüş süreci nasıl oldu? Yani bir kırık olabilir bu. Yani diz dönmesi, burun kırılması.
Kırık böyle küçük elimde kırıklar oldu abi. İşte bileğimde kırıklar oldu bilmem ne.
Hı hı, dövüşürken.
O çatlaklar matlaklar oluyor zaten bizim sporda.
Buralarda mentalin düşüyor.
Burnum kırıldı abi falan.
Hı.
Böyle dönemlerde abi kaval kırılması gibi işte bayağı büyük kırıklar dışında onlardan bahsetmiyorum.
Antrenmansız kalıyorsun. Evet, evet, evet.
İşte çoğu arkadaşım geri dönmüştür abi. Çoğusu da eski halinden daha iyi bir şekilde geri dönmüştür.
Gerçekten mi yani? Düşen de olmuyor mu?
Ya bu süreçlerin hepsi geçici abi.
Hı. Geçici. Önce onu kabul edeceksin.
Yani aynen öyle. Bu süreç geçici. Diyeceksin ki bu sakat beni 1-2 ay kitleyecek. Ama 1-2 ay sonra ben devam edeceğim. O yüzden bir şekilde yapabiliyorsan abi antrenmanlarını devam et. Koşularını yap.
Evet.
Ağırlık yap. Ayaklarını kullanamıyorsan ellerini kullan.
Beni kullan.
Ellerini kullanamıyorsan ayaklarını kullan. Bir şekilde o boşluğu atlatmaya çalış. Ondan sonra zaten İyileştiğini, toparladığını sen de göreceksin.
Bir şekilde dönüyorsun. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Rakip analizi üzerine bir sorum var. 8. sorum. Maçlarda önce rakiplerini nasıl analiz ediyorsun? Kendi tarzını mı uyguluyorsun? Yani hani ben çok analiz etmem abi. Giderim kendi tarzıma dövüşürüm mü? Ya da rakibe göre şekillendiriyor musun bunu? Yani her rakibi mesela sen prof dövüşçüsün. Genelde senin rakibin 3 ay 5 ay önceden belli oluyor. X kişiyle dövüşeceksin. Ona göre bir şekil alıyorsun ya da ben yaptığım antrenmanları yaparım. Ya da kendi tarzımı uygularım. O tarzı da ringde rakibe yediririm mi oluyor bu genelde?
Abi genelde rakibi izlerim biraz. Bilirim yani.
Hı hı.
Bilmen, izlemen de lazım.
Çok da deminki soru.
Özellikle profesyonelde.
Hı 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 hı.
Ama benim bir oyunum vardır. Bu oyunu adama yedirebileceksem kendi oyunumu bozmadan devam ettiririm. Ama adama ben yediremeyeceksem, kaliteli bir adamsa, ring zekası, dövüş zekası diye bir şey var ya abi.
Hı hı. Evet, evet.
O zekayı kullanabilen bir adamsa o adama karşı ben plan yaparım. Kendi planımı uygulamam.
Kendi planını uygulamazsın. Ona göre de onu izlersin.
Zaten eski maçlarımda abi hep hareketliyimdir.
Hı hı.
Adamı bozmaya çalışırım. Adam yani benim nerede ne yapacağımı kestirememesi lazım.
Kestiremez.
Korkması lazım.
Evet.
Bu yüzden genelde hep rakiplerim diğer maçlarında olduğundan daha fazla durağandır benim maçlarımda.
Bekliyorlar yani.
Onlar bekler benim bir şey yapmamı.
Onlar bekliyorlar. Bu da çok güzel bir özgüven göstergesi.
Aynen abi.
Bir önceki maçların demin ne dedik? İşte insanlar araştırıyor. İsa Göçmen'i araştıracak olsam rakip olarak ve nerede ne yapacağını belli etmeyen bir rakip olarak seni çözmesi de çok zor bakıldığında yani.
Bir maç oluyor mesela abi döner yumruk. Hiç kullanmam mesela.
Hı hı.
Bir maçta kullanır düşürürüm adamı. Bir maç olur uçan diz.
Adam onu hayal ederken başka bir şey. Evet.
Bir ara bellemiştim mesela uçan diz uçan diz.
Hı hı.
Şimdi hiç atmam.
Dokuzuncu sorumuz. Genç sporculara tavsiyeler. Özellikle amatör. Yani bu işin hepimiz amatörden başladık. Küçük maçlarla başladık. Yani İsa Göçmen olmak da kolay olmadı buralara gelmek. Sen de dipten geldin. Bir anda olmadın. Demin de anlattın. Salonda o hocanın peşinde koştun. Antrenman için para biriktirdin. Geldin. Elbette mental zorluklar, aile baskıları, insanların hemen başarıyı yakalayamamakla birlikte pes eden birçok sporcu kardeşimiz var. Görüyorum. Ya da bir sakatlığa tutuluyorlar ya nasıl olacak bitti.
Evet abi.
Dünya sanki yıkılmış gibi oluyor. Ben de yaşadım, sen de yaşamışsın. Yani kendi şu an bile hala mental boşluklar yaşayabiliyoruz. Yani tavsiyeler hem bu nasıl diyeyim sana spora başlayanlar, sporun içinde olanlar nasıl tutunabilirler, neler yapmalılar? Şimdi bir yere kadar geldin. Sen ben bu hataları yaptım insanlar yapmasın diyebildiğin şeyler ya da sen söyle.
Abi öncelikle tek söyleyebileceğim şey devamlılık.
Heh,
Ne olursa olsun devamlılık abi. O gün performansın iyi olur.
katılıyorum.
Salona gittiysen bu bir devamlılık. O gün performansın çok iyi olur. Yine antrenmana gidersin. Kendini hasta hissedersin. O salona adım atabiliyorsan, her şartta, her böyle zor durumda o salona gidip antrenmanını yapabiliyorsan, bu devamlılığı gösterebiliyorsan başarıyı bir gün yakalarsın.
İstikrar çok önemli ya.
Aynen öyle. Ya bu az önce de bahsettiğimiz gibi abi. Konfor alanından çıkıp kendini zorlaman lazım.
Her şeye dahil olmak lazım. Tabii.
Onun dışında sakatlık oluyor, bilmem ne oluyor, işte maddi sıkıntı, psikolojik sıkıntı çekiyorsun.
Hı hı.
Bu sıkıntıları herkes yaşıyor, bir tek sen değil. Yani benim kendi çapımda abi belki en zorunu ben yaşamışımdır ama sen anlatmaya başlasan ben derim ki ulan ben neler yaşamışım, hiçbir şeymiş benim yaşadıklarım.
Hı hı. Ya herkesin bence yaşadığı yük omuzlarında şey.
Herkesi aynen abi, kimisine şu yaşadığı yük, şu su bardağı dünyanın en büyük, dünyanın en ağır yüküdür.
Hı hı.
Kimisine de abi kelebek misali.
Tabii.
Ya dediğim gibi her zor şartta abi o salona adımını atıyorsan başarıyı bir gün yakalarsın yani. Motiveyken, motive değilken, depresifken, depresif değilken,
Çok önemli.
paran varken, paran yokken, yani o salona adımını atıyorsan bir gün başarı seni yakalar.
Yok yok. Son olarak gelecek planların neler?
Abi gelecek planlarım, ben 2 yıldır yüksek lisans yapıyorum yurt dışında.
Evet.
Bitireceğim işte bu yıl Allah'ın izniyle. Ben Litvanya'da gerçekten abi Litvanya'nın doğasını, Litvanya'nın insanlarını çok sevdim. İleride de orada yaşamayı istiyorum. Bu maçlar geçtikten sonra abi eğer Tayland'a falan gitmezsem geri dönüp orada yaşamayı planlıyorum.
Litvanya'da yaşayacaksın inşallah. Evet.
Orada böyle kariyerime devam etmek istiyorum. Onun dışında maç planım. Rakibim için abi böyle çok konuşmak istemiyorum burada.
Hangisi için? Litvanya'daki.
Litvanya'da pardon, ilk Litvanya'daki maçım onu konuşabiliriz, ondan sıkıntı yok.
Litvanya'da bir maçı var çünkü İsa'nın. Onu <laughs>
Litvanya'daki maçım, rakibim ya abi savaşçı bir adam ama benim seviyemde değil. Sadece güzel antrenman yapıp antrenmanlı olduğumu bileyim zaten, gerisi benim için önemli değil.
Şimdi
Güzel antrenman yapıp şov yapmam lazım ki çok büyük bir organizasyon.
Lit
Glory gibi abi.
Hı hı.
İlk dövüştüğümde o ambiyansa böyle alışamadım. Çünkü Türkiye'de öyle bir organizasyon yok.
Şimdi daha büyüğüne gidiyorsun.
Aynen.
En büyüğüne gidiyorsun. Tarih neydi?
Şimdi en büyüğüne gidiyorum. 27 Eylül'de abi.
27 Eylül. Nereden izleyebiliriz?
Direkt Utma'nın kendi sitesi var abi.
Hı hı.
Ödeme yaparak izliyorsun.
Eyvallah. Bence ödensin abi zaten. Değer verirsin.
Yani.
Evet. Kariyerler gelecek dedik. Şimdi asıl tabii bunu da sormadan geçemeyeceğim. Berat Altıntop'la bir maçım var.
Evet.
15 Kasım'da. Loca Fight Club mı? Doğru mu?
Evet abi. Türkiye'de gelmiş geçmiş en büyük ödüllü maç.
Evet. 1 milyon TL.
Aynen abi.
Organizatör çıldırdı. Gayet.
Aynen o misal abi.
<laughs> Çok güzel. Zaten gençler de dedi ki ya bu sporda para varmış. Yani çalışalım. Bak bu da güzel bir örnek oldu.
Öyle olması lazım zaten abi.
Bence de öyle olması lazım. Çok güzel. Şimdi biz face to face'leri izledik tabii. Senin de videolar ritüel şeklinde dönüyor.
Aynen.
Senin tarafından, Berat tarafından orayı da inceliyorum. Güzel atışmalar var. Sen naçizane ne demek istiyorsun bu maçla alakalı?
Ya ben abi, biz daha önce zaten iki defa maç yaptık ama hiçbir şekilde kabul etmiyor yenildiğini.
Hı hı.
Yok şu vardı, yok bu bahanesi vardı. Basın toplantısında da söyledi. İyi ki de basın toplantısını yapmışız zaten. Biliyordum böyle konuşacağını da, emindim yani.
Ben gene abi sessiz sakin kalacağım.
Evet. Efendim o.
Nasıl dövüşmem gerektiğini biliyorum. Onun psikolojisini de biliyorum çok iyi. Onun nasıl bir adam olduğunu da biliyorum. Hiç sosyal medyada gözüktüğü gibi bir adam değil. O yüzden maçtan eminim. Onu küçümsemiyorum. Kötü bir adam diyemezsin.
Tabii. Saygı.
Ama abi eminim kendimden. Yani hataya yer yok.
Ringde konuşacağız diyorsun.
Aynen öyle abi. Klasik. Birlikte konuşuyoruz.
Klasik. Evet abi. Öncelikle ben kendi kapanışımı yapayım. Sen de son kapanışı yap. Bence vlogu sen kapat. Ama ben ne diyorum? Her zamanki gibi arkadaşlar öncelikle buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlerin destekleriyle daha iyi büyüyoruz. İsa'ya ben çok teşekkür ederim. Çok güzel şeyler konuştuk kardeşim.
Ben de teşekkür ederim abi.
Bugün güzel de bir antrenman yaptık.
Benim için ilk defa abi YouTube'a içerik oldu.
Valla ilk mi oldu?
Aynen.
Valla ben de çok mutlu oldum yani. Ben teşekkür ederim böyle bir şey kabul ettiğiniz.
Yapmak lazım zaten abi. Fitness camiası böyle vloglar sayesinde çok yükseldi.
Böyle şey yapmak lazım. Evet, evet.
Bizim de bir şekilde bir yerden başlamamız lazım.
Her şekilde başlayacağız. Birbirimize destek olacağız. Güzel de bir antrenman geçirdik bugün kendisiyle. Çok teşekkür ederim. Hem ekibim adına hem kendim adına.
Ne demek abi?
Evet abi, abone olmayı unutmayın deyip son sözü sana veriyorum. Sen kapat abi.
Özlü bir sözle kapatayım abi. Güzel bir sözle.
Kapat abi, buyur. <laughs> Bir dakika abi. Koyacağım.
Başarılı olmayı sevdiği kadar
Ben şimdi vlogu kapattım. Ama bir de İsa kapatsın istiyorum. Buyur abi.
özlü bir sözle kapatayım abi.
<laughs> Buyur kardeşim.
Herkes şampiyon olmak ister. Ama gerçek şampiyonlar başarıyı sevdiği kadar süreci de severler.
Abi süreci sevin. Süreçte kalın. Yılmaz diyor ya. <laughs> Süreçte değilsin.
Süreçler üzerine konuş. Süreçte yoksun. Sürece gel.
Süreçte kalın abi. Bunu da oraya koyacağım. Kardeşim. <laughs> Süreçte yoksun. Bak sporcu kardeşim süreçte kal. Adam ne diyor? Profesyonel adam ya. <laughs> Adam sürecin içinde kal diyor. Süreçte kaldığın sürece <laughs> şampiyon da olacaksın. Başaracaksın da.
Çok sıcak.
Sıcak.
<laughs>
Makine yandı zaten. Kendinize iyi bakın. İsa'cığım görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hadi bakalım. Bay bay.
Görüşürüz abi.